Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte spor salonundan kaçış oynayacağız. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan geçiyoruz. Bekleyin Allah. Heh, evet devam edebiliriz. Dikkat. Hop. I. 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 Ve geçtik. Allah arkadaşlar, tam geçtik diyorken neden ölüyoruz? Bize nazar değiyor galiba. Bir daha geçelim. Ay, kızın çantasına bayıldım. Ve saçına. Okul kombini yapmış nedense. Yalnız bunlar ölüyor, benim kafamı karıştırıyor. Ve bakın gördüğünüz gibi kafamı karıştırdılar. Tekrar yapıyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Aa, ölmüşüz. Ee, bir daha yapıyoruz. Şöyle hızlıca geçmek istiyorum. Videonun uzun olmasını istemiyorum. Ay ölmüşüm arkadaşlar. Neden söylemiyorsunuz bana? Neyse tekrar yapabiliriz. O kadar şansımız var yani. Hoppala. Ay. Şu an çok sakıncalıyım. Ay parçalandık havada bir anda. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir daha yapalım. La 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 la. Aa geçmişim. Oley. <laughs> Şu an çok mutluyum. O kadar mutluyum ki arkadaşlar. Hızlı oynayalım. Hızlı bitirelim. Allah ölecek. Hızlı oynayalım. Hızlı bitirelim. Ben çünkü bu oyunu oynadığım için hızlıca bitireceğim. Allah saçımız gitti. Bir şey oldu. Hızlı hızlı. Hadi. Haydi Miray, haydi Miray, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Miray, haydi Miray, haydi. Allah öldüm, öldüm. Ee, bir daha yapalım. Bir daha yapalım. Allah ne oluyor? Heh, heh. Pardon arkadaşlar. Ne oldu hiç anlamadım ama. Hoppala. Hoppala. Ölmedim iyi ki Allah. Hı ya Rabbim. Hoppala. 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 Ve geçtik arkadaşlar. Evet. Ay kendimizi kaydettik mi? Kaydetmişiz. Evet. Geçelim. Hop. Pardon. Tekrar yapıyoruz ve geçtik. Diğer yanında yapalım. Ay düşüyorum arkadaşlar, gördünüz mü? Düşüşümü. Hızlı hızlı oynamaya devam edelim.
Çünkü bu oyun kolay biraz. Yani bu bölüm kolay diyelim. Kolay olsun. Kendimizi kaydettik. Sadece şu an ilerleme tuşuna basıyorum arkadaşlar. Hiç zıplama tuşuna basmıyorum. Şu an sizle konuşacağım. Ee, arkadaşlar bazen slime videoları da görünecek. Gelecek pardon. Ee, böyle Barbie oyunları da gelecek. Yüzümü gösterdiğim videolarda olacak. Öyle vloglar da çekeceğim. Hoppala. Hoppala. Ölmeden devam ediyoruz. Geçtik. Kendimizi kaydedelim ve okeyiz. Siyah. Mor. Renkleri sayıyoruz. Kırmızı. Yeşil. Ee, koyu mavi. Yani şey lacivert de diyebiliriz. Kırmızı. Sarı. Kahverengi. Beyaz ve mavi. Ha ha ha. Bitirdik arkadaşlar. Doğru. Şunların üzerinden geçiyoruz. Hiç ölmemeye dikkat ediyoruz. Evet, burası kolay zaten. Burada direkt geçiyoruz. Ee, hemencecik geçtim. Görüyorsunuz ki arkadaşlar. Kesin ağzına alacak beni değil mi? Hiç sevmiyorum ağzına alan şeyleri. Ama ne yapalım? Kaderimiz. Hızlı hızlı oynuyorum ki ölmeyeyim, bir şey olmasın. Ve çekti ağzına bakın. Allah ne oluyor be? Ay. Ay ne oldu? Arkadaşlar bir şey oldu ama hiç anlamadım. Bakın böyle geçiyoruz işte. Bunlara ne deniyor hiç anlamadım. Çünkü buz küpüne benziyor. Küçük küçük buz küpleri oluyor renkli renkli. Onlara benzettim şu an. Wow, mideye geldik. Hamburger. Buna ne deniyordu? Fish food. Öyle deniyordu galiba. Pizza. Tekrar fish food yemiş. Buradan geçiyoruz. Şimdi lazerli bölme. Lazerli bölmeden de geçiyoruz. Bekleyin arkadaşlar. Bakın hızlı hızlı geçtim. Hey. Hoppala geçtim arkadaşlar. Şimdi kaburga kemiklerine geldik. Burada bir şey yok ama yani böyle kaygan zemin oluyor ya. Aha kaygan zemin dedim. Kaygan zemine geldik. Hiç sevmiyorum kaygan zeminleri. Hey öldüm. Neden öldüm ya? Hadi. Ay ama orayı görmedim ki. Vallahi da görmedim arkadaşlar ama ne yapalım? Ay ay ne oluyor?
Geçtik arkadaşlar. Yuhuu. Çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum. Aa, erkekler tuvaleti. Lavabo yani diyebiliriz. Buradan geçelim ve buradan diyoruz. Buradan gidecekmişiz. Okey to. Kendimizi kaydettiğimize göre gidebiliriz. Buraya da galiba e, su fışkırmış. Böyle su basmış buraya yine. Hep su basıyor mübarek. Hep su basıyor arkadaş ya. Değil mi arkadaşlar? Ay ölmüşüz ama benim haberim bile olmadı. Hadi bakalım hızlıca bitiririz bence biz bu oyunu, değil mi arkadaşlar? Hızlıca geçelim. Geçelim de geçelim. Ay ne oldu, öldürdü beni. Neyse arkadaşlar, ben buraya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, oraya geçtim geldim. Şimdi havuzlu bölümümüze geçiyoruz. Bakın öğretmenimiz diyor ki buradan geç ama hiç havuza düşmemen lazım. Simitlerin üzerinden atlıyoruz. Böyle. Ay. Ay öldük. Ama bakın dönüyoruz arkadaşlar. Böyle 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 dönüyoruz. <laughs> Hadi. Renkleri sayalım. Mavi yani blue. Kırmızı yani red. Mor yani purple. Green yani yeşil. Ve geçtik. Buradan sadece tırmanma alanımız var. Buradan tırmanıyoruz. La la la. Ve kaydırak. Yuhuu. Kaydırak seven var mı? Ben çok seviyorum. Onu bir kere söylemiş olayım. Şimdi buradan gidiyormuşuz kardeş. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Aa, burada koşu yaptıracak galiba. Arkadaşlar biraz sonra oyunumuz bitiyor. Allah öldük. Evet öldük dedim, ölürüz. Neyse hemen cici geçiyoruz burayı. Zaten kolay bir oyun. Bu, bu bölüm kolay ama diğer bölümler zor. Allah öldüm. <laughs> Zor diyorum ölüyorum. Zor diyorum ölüyorum. Neden böyle oluyor hiç anlamıyorum. Evet. Hoppala. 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 Ay öldük. Onunla beraber öldük arkadaşlar. Onunla beraber öldük gerçekten. Evet devam edelim. Hoppala. Ay öldük yine. Arkadaşlar <laughs> neden oluyor bu? Neyse hızlı hızlı geçeceğiz yeminle. Size sözümdür. Miray ablanızın ya da Miray'ın size sözüdür. Hemen geçiyorum. Ay.
Bazen arkadaşlar konuklarım da olacak. Yani yengemdir. Böyle tür konuk alacağım kendime. Ve onlarla birlikte ateş bası oynayacağım. Birdir, ikidir geçtim. Bakın konuştum geçtim. Şimdi diyor ki bu seni hızlandıracak. Hızlıca geçiyorsun. Bak, bakın arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Allah. Kendimi kaydetmiş miydim? Kaydetmiyor. He, kaydetti arkadaşlar. Sesini duydunuz siz de. Şuradan tırmanalım. Bakalım helikoptere bineceğiz galiba şimdi. Evet, helikoptere bineceğiz. Hatırlıyor. Hatırladığım kadarıyla öyle helikoptere bineceğiz. Hadi bakalım. Bindik. Allah. Evet. Heh, evet arkadaşlar, bindiğimizde görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben bindim helikoptere. Şimdi çantamızı alıyoruz. Ay, paraşüt geldi bakın. Paraşüt yazıyor altında bir tane diyor. Ve şimdi burayı yapıyoruz. Ve geçiyoruz. Böyle ilerliyoruz arkadaşlar. İyice ilerliyoruz. Bakın şimdi paraşütü bırakacağım. Bakın arkadaşlar, görüntümü böyle yapacağım. Oo, tam da aşağı iniyorum. Bakın arkadaşlar, paraşütü bırakacağım. Woohoo! Allah. <laughs> Evet arkadaşlar, oyunumuz bitiyor. Aa, oyunumuz bitmiş bile. Ve ödülümü de alayım. Ve size veda edeyim arkadaşlar. Allah, bekleyin. Veda edemiyoruz. Heh, evet. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone ol tuşunun yanındaki zil butonuna basarsanız tüm videolarımdan daima haberden haberdar olursunuz. Sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.